Ama arkadaşlar, bugün Ninja Fruit Ninja oynayacağım. Oynayacağız. Hemen başlıyoruz. Bir dakika. Ninja kaplumbağa ne alaka? Ya şundan başlayalım. E, oyunu açamıyorum arkadaşlar. Neyse. Nasıl açacağım? Bir dakika. Heh. Tamam, açabiliyorum arkadaşlar. Gerek yok. Heh. Hazır. Bombalara dikkat edin. Gördünüz mü nasıl kestim? Ay bomba. Hadi hadi. Ama bir tane olmadı arkadaşlar. Of. Ha, bir tane de olmadı. Boş verin bombaya. Vermedik. Aha. İkili yapmışım. Bomba. Ee, game over yaptık arkadaşlar. Skip diyeceğim. Geç değil. Yani geç demek arkadaşlar. Aa, yeni özellik açtım. Kom. Bu sıradanmış. Waterblade. Su şeyi falan. Su neyi bilmiyorum. Tamam. Daha başlatacağım, başlatacağım. Tamam, tamam hadi. Oyun hızlanabilir miyiz? Yeah hadi diyor. Go. Hua! Kesiyorum bakın. Çok dikkatliyim. O kadar dikkatliyim. Bir tek kaçırdım. Çok dikkatli demişim ha. Şuymuş. Ne çabuk game over. Evet. Heh. Dur, ne oluyor? Arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. E tamam hadi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir tane kesim de bitiyor.